Merhabalar, tekrar selamlar arkadaşlar. Şahmaran ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben, Refik Korkmaz eğitimleri uzmanı. Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimlerini Ankara'da yüz yüze alabilirsiniz benden. İsterseniz ama online olarak dünyanın her yerinden. üç modülden oluşuyor Refik Korkmaz eğitimleri. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürüyor. Sizler üç modülü birden almak isterseniz üç gün arka arkaya da eğitim alabilirsiniz arkadaşlar. Ayda bir modülde alabilirsiniz, haftada bir modül alabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Ee, bir tam gün sürüyor dedik eğitim. Bir tam gün bana çok gelir, yarım yarım almak istiyorum derseniz o da mümkün. Modülleri e, ikiye bölebiliriz arkadaşlar. Ee, sizler arayın, sizlere uygun bir tarih ve ders saatleri mutlaka birlikte bulur, kararlaştırırız arkadaşlar. Ayrıca eğitimle ilgili sormak istedikleriniz varsa, aklınıza takılanlar varsa aramaktan, yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Ayrıca Zehra Güney Akademi'yi Instagram'dan takip ederek eğitim konularımın içeriğine ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, bu eğitimi benden almak isterseniz sizlere seve seve rehberlik ederim. Eğitimden sonra da rehberliğimin devam ettiğini bilmenizi isterim. Hangi rahatsızlığa, hangi çalışmayı yapmaya e, e, fikir e, almak isterseniz ya da e, desteğime ihtiyacınız varsa e, en azından fikir konusunda ben e, telefonla sizlere her zaman rehberlik etmeye devam edeceğim. E, telefonla konuşmayı her zaman yapamayabiliriz. Meşgul oluyorum malum arkadaşlar ama mesajla her zaman yanıt veririm size. E, sayfamdaki geri bildirimlere de bakarak rehberliğim hakkında bir bilgi edinebilirsiniz. Beni arayabilirsiniz, bana sorabilirsiniz. İstediğiniz her soruyu yanıtlamaya hazırım arkadaşlar. Yaklaşık üç yıldır bu alanda özel danışmanlıklar ve eğitimler veriyorum. Dolayısıyla her sorunuzu cevaplayabileceğimi düşünüyorum. Teknik konularla ilgili beni ya da Refik Korkmaz hocamızın asistanı Sayın Emiş Esbir Hanım'ını arayabilirsiniz. Selamlar, sevgiler.